Yeni Adana Gazetesi için o kadar 105 yıldır söylenmeyen söz kalmadı, yazılmayan yazı kalmadı. Birçok kitaplar yayınlandı. Hatta şu an kitabın birinin yazarı da İbrahim İslam hocamız da aramızda. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bizi yalnız bırakmadılar. Şimdi dediğim gibi Yeni Adana Gazetesi için bugüne kadar söylenmeyen söz, yazılmayan yazı kalmadı. O yüzden fazla uzatmak istemiyorum. Bu nedenle zaten önünüzdeki Yeni Adana Gazetesi'nde de görüyorsunuz Yeni Adana ile ilgili yazarlarımızın, çeşitli vatandaşlarımızın, kişilerin görüşleri de var. Ben 2021-2022 yılının bizler için çok acı geçtiğini söylemek istiyorum. Şöyle ki, öncelikle şu an aramızda bulunan gazetemizin sahiplerinden, aramızda kızı bulunan Sayın Zeynep Yüreğir hanımefendinin değerli babaları Yalçın Remzi Yüreğir'i kaybettik 2022'nin başlarında. Ardından yazarımız, köy enstitülü yazarımız Profesör Doktor Süleyman Bozdemir'i kaybettik. Daha sonra yazarımız Sabri Nakip Galipleri kaybettik, toprağa verdik ve emekli albay, herkesin tanıdığı Ali Maralcan'ı maalesef kaybettik. Son olarak da benden önceki yazı işleri müdürümüz, şurada fotoğrafı bulunan, geçen yıl buradan bu konuşmayı yapan arkadaşımız Sayın Cihat Ovalı Yazı İşleri Müdürümüzü toprağa verdik. Bir yılda 5 tane kaybımız oldu. Bu bizler için çok acı geçti. Aramızdan ayrılanlara Tanrı'dan rahmet dilerken sevenlerine ve tüm yakınlarına tekrar başsağlığı diliyoruz.